Bugün sizlerle Kids oynayacağız. Sizin için en baştan başlattım. Evet. Arkadaşlar buraya toplanıyorlar. Yani bu ne? Abim bu ne? Anlayamadım. Birilerini at. Arkadaşlar niye bunları ben atıyorum ya? Arkadaşlar. Hayır düşme düşme bari sen düşme. Hayır hayır. Hayır. Bari sen düşme, diğerleri gitsin. Seni anlıyorum. Lütfen düşme. Bak gözlerim yaşardı. Düşme lütfen. Diğerlerine acıyım biraz yani. Diğerleri... Ah, tamam. Tamam arkadaşlar. İyi. Hadi bakalım düşün ya. Düşün ya. Allah 15. Arkadaşlar bu video pek uzun sürmeyecekmiş gibi gözüküyor. Ha düşün hepiniz. Tamam ben de işte burada bağlanmıştım. Ha. Hell ya, he diyelim. Bize vuracak ha.
Hello.
Kids dediği biz bir siper miyiz anlayamadım.
This way.
Hayır. Yeniden.
This way. This way. This way. No, that way.
Yani ya burası ölüm çukurundan başka bir şey değil. Hayır. Burada bir şey duyuyorum ama pek güzel bir şey. Böyle içim böyle rahatsız etti. Bu ne? Tamam, al git. Arkadaşlar yani bu kadar ya ses efektlerini bu kadar iyi yapmasalar bu ne gerçekten yani saygım azalacaktı. Ve bu arkadaşlar aynı anda bu oyun paralı bir oyun. Ama yani her şey, yani aslında 1 milyon dolar bile olsa anca alınmaz. Çünkü gerçekten arkadaşlar ya bunu kodlayan kişi ya gerçekten o kadar teşekkür ederim ki yani çok güzel yapmış. Baksanıza. Arkadaşlar tamam ben şimdi burada bağlanmıştım. He, tamam. Kalkın.
Allah, ne oluyor? Kocaman bir koro düşüyor. Tutamıyorum arkadaşım. Düşün ya, düşün. Düşün hadi. Wow. Buraya bir düşecek. Yeter. Düşün ulan, düşün ya. Yeter. Arkadaşlar ben burada bakmam. Aa, şimdi bitiyormuş. Tamam, yeniden oraya geldiniz. Aferin size. Burada bir katliam var. Ne oluyor? Aha. Gelin gelin. Orası şöyle atayım. Arkadaşlar sonra galiba yüzüyorduk, emin değilim.
This way. No, that way. No, this way. Yes. No, that way. No, this way. No, that way. No, this way. This way.
Acaba nereye gidecekler şimdi?
Agreed. No, that way. That way. No, this way. Yes.
Tamam arkadaşlar. Hemen.